Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. İki macera birden ışık hızıyla geldi ki yakında üçüncü macera da gelecek arkadaşlar. Şuradaki köstebek adamın keşif gezileri. Buradaki ödüller hakikaten leziz. Biliyorsunuz buradaki her bölüm birer hafta arayla açacak. Şu anda ilk haftada Saklı Zula bölümü var. Diğerleri de arkadaşlar dediğim gibi her defasında açılacak. İlkinde 8 yol var ve bu her hafta artacak. Bir tek birinci ve ikinci hafta 8 yol. Daha sonra 12, 14, 16 artık yolların sayısı arttıkça arkadaşlar ödüllerin sayısı da artacak ve şunu söyleyeyim. Gerçekten enfes, gerçekten leziz ödüller var. Bunların bir de her hafta artacağını düşünürseniz gerçekten güzel ödüller yapmış. Kabam gibi abidik gubidik bir firmanın böyle şeyler yapması insanı şaşırtmıyor değil. Hızlı bir şekilde buraları geçelim. Bu sebeple en güçsüz adamlarımı salıyorum arkadaşlar. Ben burada 2 yol gitmiştim. Geriye kaldı 6 tane yolum. En güçsüz adamlarımla yollara yardırıyorum şu anda. Ödüller leziz. Gerçekten çok güzel ödüller var. Ve dediğim gibi her hafta katlana katlana bunlar devam edecek ve tek bir bölüm yok. Yani şöyle söyleyeyim, sadece destansı zorluk seviyesi yok. Tüm zorluk seviyeleri var. Alayını kasmak lazım. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Müthiş. Ya enfes yapmışlar var ya. Allah Allah. Kabam gibi dandik bir firma nasıl böyle şeyler yapar diye bazen insan düşünmüyor değil. Çok enteresan. Acaba eleştirilere falan dikkate mi alıyor? Ne yapıyor? Yani özellikle para ağırlıklı bir firma demiştik. Gerçekten para var. Ama arkadaşlar şunu açık söylemem gerekir. Yani emeğin de yeri çok büyük hale geldi oyunda. Hiç ayak yapmaya. Yani ileride yine paraya dönerse en iyi giydiren benim Kabam'a. Yine giydiririm. Ama son birkaç aydır özellikle emeğe dönmüş durumdalar arkadaşlar. Emeğe dönmüş ama bu kısa çok uzun sürmez yani, çok şey yapmamak lazım. Ama en azından emeğe dönmüşken abi menfaatlenmek, faydalanmak lazım. Bu durumu kaçırmayın arkadaşlar. Emeğe dönmüşken oyun yapıştırın, yakın zamanda tekrardan dolarlara, eurolara dönüş yapacaktır. Temizi var. Sonuçta Kabam. Yani sonuçta bir de oyun firması abi, ne bekliyorsun? Yani hayrına mı iş yapacak? Dengeyi sağlaması önemli. Kabam genelde dengesiz olduğu için <laughs> diyorum ya, fırsatı yani avantaja çevirin abi, bu fırsatı değerlendirin. Ben zaten paso emekçiyim. Ne de olsa emekli olmuş adamım arkadaşlar artık bu saatten sonra <laughs> ben emekli olmuşum. Artık hayatın, affedersiniz, zevkini, sefasını sürme zamanı. Yeter, çok çalıştım. Çat ver bir yakışıklı bir koçum benim.
Ölme lan. Neyse öl geber artık, yapacak bir şey yok. Bir de gaççı yükü alaydım iyiydi. Sanki çok zor bir yer oynuyoruz da. 2400 parça daha T4. Gelsinler gelsinler candır. Severim böyle şeyleri. Ve Malmen. Malmen'in de şok ve kanamaya karşı zayıf bağışıklığı vardı. Şoka karşı bağışıklığı var. Kanama, canavar kütlesi durdurulamaz. Giganto Junior'ın intikamı. Giganto. <laughs> Minnacık boyu var, türlü türlü huyu var. <laughs> Ey Allah'ım ya. Şimdi canavar kütlesi varken bloğuna vurmuyoruz arkadaşlar. Neden? Durdurulamaz oluyor çünkü. Kingpin'in biraz daha şey versiyonu işte. Biraz daha yukarı çıkmış versiyonu gibi bir şey. Onu güzel güzel tokatlayayım diye yanıma geliyor bir de. Abi blokta bana vurma diyor ya. Bana blokta vursan diyor affetmem diyor. Giganto Junior. Hey aslan gel bakayım buraya. <laughs> Çok fantastik bir şey yapmışlar. Çok fantastik. Aa baksana minnacık da bir şey ya. Yalnız bunun bir videosunu yayınladılar. Bilmiyorum izlediniz mi? Çok böyle duygusal bir video yayınlamışlar. Böyle hep dışlanıyor ediyor falan. İşte bir adaya madaya falan düşüyor. Sonra işte bu canavarı abi ona kol kanat geriyor. Canavarcık ona kol kanat... Oha 4800 verdi, güzel. Gidelim buradan bir turda buranın var. Kol kanat gelen bir canavarı var. Yok değil. Yani burada bütün iş yapan canavarın kendisi. İşte bakma bir gerçek saldırıyor, gözlükleri yapıyor. Güzel gözlükleri yapıyor. Başka bir şey değil. Buradaki bütün alayını hepsini oynamak lazım arkadaşlar. Alayını oynamak lazım. Her seviyesi ayrı güzel ödüller veriyor. 5 yıldız parçanı toplayınca hatlı sayıda 1500 parça mı ne veriyordu sırf burası? Toplamda bütün malzeme içinde 15.000 parça mı 20.000 parça mı tam hatırlamıyorum rakamları. Bir 5 yıldız çıkartabiliyorsunuz. Yani 2 tane 5 yıldız çıkartıyorsunuz. En kötü 1.5 çıkartırsınız. Temiz o.
Diğer bölümlerde oynayın. Diğer zorluk seviyelerini oynayın. Öf. Mesela ben en kolayını da oynamaya başladım. Oranda S1 ve S2'leri topluyorum. <laughs> T3'ler, T2'ler, T1'ler falan topluyorum. Topluyorum abi, ne varsa topluyoruz yani. Diyorum ya, Kabam böyle bir şey vermişken, imkan vermişken niye değerlendirmeyeyim abi? Her zaman böyle şeyler yapmaz çünkü. Vermişken iliklerine kadar sömürmek lazım. Sonra şimdi kaşıkla veriyor, sonra kepçeyle geri alacak bizden. S4 parçaları da lazım olacak şu anda stok yedeklerde ama 6 yıldızları yüksel. Bir ay sonra zaten 6 yıldızları yüklenmeye başlayacağız. O zaman bize bayağı bir lazım olacaklar. Tamam, bu gundi de gider. Haydi bakalım. Bu sefer de Corvus'la gidelim. Haydi bakalım. Bir daha olsun bizim olsun. Özel saldırılarından da kaçmak kolay ve özel saldırı biri bence kendisinin zararına, çünkü kendisini çok büyük boşluğa düşürüyor. Çok büyük boşa düşürüyor. Bilmiyorum, defans karakteri olur mu bundan? Çok basit oluyor dövmesi. Gerçi bloğuna vuramıyorsun, öyle bir muhabbeti var ama çok da önemli değil. Siper de atamıyorsun. Sanıyorum bunlar birazcık onu iyi yapıyor defansta. Ne diyorsun, karakterleri değiştirelim. O zaman değiştirelim. Kimleri alalım? Şöyle başka fantastik, daha böyle diğer zayıf ve güçsüz karakterlerinden alayım birazcık. Bunları çıkartayım mesela. Mesela Clairvoyant'ı alayım. Ondan sonra Kızılhuk alalım. Kızılhuk'u şey yaparız. Ya da şöyle yapalım bak. Kızılhuk alalım. Nerede Domino? Domino'yu alalım. Yani Domino'nun takımını kuralım buraya. Hadi bir iki turda böyle atalım. Masakre'yi de alalım. Tamam, Domino takımını kurduk. Haydi bakalım. Şimdi onlar düşünsün. <laughs> Of of, 5 yıldızları kes. 150-150 mis gibi gelir var ya. Domino style'a yapalım bakalım.
Neredeyse ölecek var ya. R5 atsam demek ki ölecekmiş. Tamam, beni çok yormayın böyle şeylerde. Hemen ölün geberin. <laughs> Yani Corvus'un garanti kritikleri varsa bu Gundi'nin de sinerjisiyle beraber oha 6 yıldızlar koçum benim. Ulan 6 yıldızlar kaçar mı be? 25 parça 25 parça, Allah bereket versin. Venom abimize yine Domino ablamız. Bak bir orta saldırı bir ağır saldırı. Aslında sürem yetiyor ya. Şöyle dörtlü vur. Sonra bir de ağır saldırı yap. 1, 2, 3. Hop yapıştır. Temiz işçilik. Domino ve onun temiz işçiliği. <laughs> Gelsin 25 parça altı yıldız koçum benim. Burada yakma yemeyen bir Colossus var. Onun karşısına cüsse olarak biraz daha böyle cüsseli ağır. Baksana abi. Adamın heybeti var ya fena. Şu 200 kopya falan olsa bunu R3 atarım aslında. Tabii bilim S5'i de lazım. Çok çok imba bir saldırı karakteri. Çok imba. Kritik vurmasa bile çökertiyor abi. Çok temiz çökertiyor. Yani bir vurana bir bedava kampanyası var abi. Bir vuruşu çarpı 2 ile. Of, 150 artı 250 ne yaptı? 400 parçada buradan 5 yıldız topladık yine. Hop Giganto Junior. <laughs> Ulan adamın adını da ezberledik abi. Giganto Junior diye ya. Vallahi billahi. Kimle? Masakre ile girelim o zaman. Haydi bakalım. Haydi Masakre. Yakarım ulan bu gezegeni. At lan at, L1'ini at. Bir de L1'i siz zaten hazırlıyor. Gerçi bugün de arıtma muhabbeti var. Arıtma sistemi sağlam çalışıyor Gundi'nin. Haydi Giganto Junior. Haydi Giganto Junior. Adamın adını ezberledik arkadaş. Mesela şu hareketi güzel yapıyor. Ama çok belli ediyor yani açık veriyor arkadaşlar. L1'ini atacağını açık veriyor. Bekletiyor.
Bam. Hop, durdurulamaz oldu vallahi billahi. Eyvah eyvah. Şöyle kaçamadım. 20'a gidiyorum. Yani arenaya geldiği zaman bugün diye alacağız. Aldığımız zaman da artık testini mestini falan o zaman yaparız. Tekrar oyna off. Allah bereket versin. 6 yıldızları biliyorsunuz. Cehennem labirenti bitene kadar açmayacağım arkadaşlar. Cehennem labirenti bittikten sonra açacağız. O zaman kadar bir 60.000 parça bitirsek Allah bereket versin. 6 tane açarız işte toplamda. Bazen diyorum kendime at dominoyu R5. Sonra diyorum ki ya bekle biraz. Şu 6 yıldızları açacaksın. Belki oradan gelir Gundi falan. Öyle işte fantastik hayallerim var. Belli olmaz, bunu söylüyorum. Belki bir bakmışsın dominoyu R5 basmışım. Benim sağım solum hiç belli olmaz. 1, 2, 3, 4 ve ağır saldırı. 2, 3, 4 ve ağır saldırı. Üf, koçum benim. 2, 3, 4 ağır saldırı. Finish. Finish ya. Hakikaten <laughs> finish. Bu ne abi, temizlikçi ya. Hop, T5'ler de gelsin. Dediğim gibi bu daha ilk hafta. İkinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta yolların sayısı daha da artacak. Bu da ödüllerin sayısı daha da artacak anlamına geliyor. Karınca kararınca bu da Domino ablamız. 2, 3, 4 ve ağır saldırı. 2, 3, 4 ve ağır saldırı. 2, 3, 4 ve ağır saldırı. 2, 3, 4, 5, L2. <laughs> Bam bam. Domino bugün gene eziyordu. Ayıptır söylemesi. Ve bir kere daha Giganto Junior'la beraberiz. Bu sefer de Domino ablamız bir ifadelerini alsın bakalım.
Bam, yakarım bu gezegeni. Allah Allah, açamadı henüz Domino'nun şeylerini tabi. Domino yetenek isabetinde patlattığı için. Bam. Domino'dan temizişçilik.com. <laughs> Güzel. Kaldı mı iki tur? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu arada beğen butonuna kafa atmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Yapıştırın gelsin. Tüm dış güçlere, iç mihraklara ve onun uzantı kollarına gelsin. Her bastığınız beğen onlara basmış gibi. <laughs> Beğen butonu olmuş gibi olsun. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Masakre. Masakre de işte yancı. Yancı böyle kahvehanelerde var ya yancılar. Bu da onlardan işte abi. <laughs> Oha 10K artı 15K. Her zaman böyle kritik atsana hacı. O zaman yancı olmaz yuncı olursun. Şöyle aşağıdan gidelim. T5'leri toplayalım. Keyfimize bakalım. Heimdall'ın karşısına domino, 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 domino yapalım. 2, 3, 4 ve bu da arkadaşlar bam. 2, 3, 4 ve bu da ağır saldırısı. 2, 3, 4 ve bu da ağır saldırısı. 2, 3, 4 ve bu da ağır saldırısı. Ana ölmedi. Vay arkadaş. Ne Heimdall'mışsın be kardeşim ya. Çok iyi dayanmadı mı? İşte bu da zırhın arkadaşlar faydeleri. Kumda oyna yazısı eşliğinde. O Alfa 2 mi T5 mi? Şu T5'e gitti. T5 mi T4 mü lan bu? T4'tür o. Öyle 1800 T5 vermez. O kadar da değil. Şımarma diyor. Biz de şımarmayalım o zaman. O Bishop enerji hasarlarını sever. Hadi bakalım. Domino'yu da seveceksin. Al sana enerji hasarı. Fazla mı vurdum lan bir tane? Aynen bir tane fazla kaçırmışım.
<laughs> Bu ne ya, psikopatı kes. Şeytan diyor bas R5'e. Dursun öyle kenarda, çok fazla kullanmasan da dursun. Endamı yeter hesabı. Aslında aklımda başka bir karakter var R5 atmak için de. Neyse dur bakalım, Allah kerim. Aslında atmamam lazım. Doğrusu atmamak lazım. Direnmek lazım. Çünkü çok 6 yıldız gelecek. Çok R2 R3 atacağız. Dörtlüyorsun ve ağır saldırını basıyorsun. İkililik bu sefer üçleyip ağır saldırı bastık. Hadi bakalım Giganto TR. <laughs> Haydi bakalım Giganto Junior. Al sana L2. Bam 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 balim bulu bulu. Kaldı mı son tur? Haydi bakalım bitiyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Yine gelen geldi koçum benim. Şöyle yandan yandan devam. Şimdi bugün de yakma yemiyor. O zaman boşu boşuna yaktı. Bundan ağır saldırısını yedik. Yakmaya gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 2, 3, 4. Sonra tekrar yapıştır. Yani onlu komba yapıştır. Arkasında bam bam şarkısı. Ya bu ne ya? Manyak mısın kızım sen? Bu kadar vicdansız olma ya. Azıcık vicdanlı ol. Eyvah eyvah. Örüm böcek yanisi yapacağız şimdi kendimize. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. 2, 3, 4 ağır saldırı. 2, 3, 4 ağır saldırı. Artık ortada örüm böcek diye bir şey yok. Kalmadı, bitti. Haydi bakalım Sebertut.
Domino bu sinerjiyle götürüyor olayı ya. Hadi Masakra belki olmasa da olur da. Gerçi o da bir saniye fazladan veriyor. Olmaz olur mu ama. Şimdi şu ağır saldırı muhabbeti. Farkındaysanız çok uzun zamandır bu tarz hero'lar gelmiyor yani. Domino, Corvus. Yani bu tarz hero'lar gelmiyor çok uzun zamandır. Baba köşeye sıkıştırdım mı ağzına ağzına vururum. Lan %1 de yapılır mı be? Hakikaten çok uzun zamandır bu tarz hero'lar gelmiyor bir de. Var mı böyle acaba son zamanlarda bu kadar abartı? Yok. Güzel hero'lar var ama bu kadar abartı yok. Eğer varsa bildiğiniz videonun altına yazın arkadaşlar. Bizler de bakalım. Son zamanlarda gelen bu kadar abartı yok ya. 2020'lere bakıyorum gene yok. Ve köstebek adam. Koçum benim. <laughs> Ve Final Four yapmış olduk arkadaşlar. Bu da bizim finalimiz olsun. Domino ile beraber bu Gundi'yi de tokatladık ve Saklı Zula bölümünü %100 yaptık. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Alfa 2'ler, T5'ler, 6 yıldızlar bizde niye yok diyor. Teklif geldi. 270 krediye 3600 Alfa 2 verir miyim la hiç? Gundi. Arkadaşlar ödüller hakikaten bomba. Yani biz şimdilik bunu bitirdik. Artık bir sonraki bir hafta sonra gelecek. Ödüller Superman'de var ya, Superman, Superman. Hadi bakalım darısı bir sonrakinin başına. Ben diğerlerini arkadaşlar bitireceğim. Buraları falan da komple %100 yapacağım. Burada ne varmış ödül olarak? 5 yıldız ve alfa 2 ağırlıklı. Güzel abi, Allah bereket versin. Bak 400 400 800 veriyor direkt buradan. Sırf burası 800 veriyor. Buradan da bitirdim mi 1500 parça. Allah bereket versin. Hadi bakalım darısı oranın başına. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basarak dış mihraklara, iç güçlere <laughs> ve onların uzantılarına tokat atabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.